Aslında her gün yaşıyoruz alametleri de. E, Kur'an-ı Kerim'de tabii öncelikle bakmak lazım. Çünkü kıyameti Kur'an haber veriyor. Belki bilim de bir yere kadar hani kozmoloji olarak efendim dünyanın, kainatın, evrenin varlığından haber veren bilim, Big Bang teorisi var. Onların da neticesinde bir kıyametten bahsetmek mümkün. Ama kutsal kitaplarda ve özellikle Kur'an-ı Kerim'de kıyamet sahneleri, siz de bunu işlediğiniz gayet güzel. Ben de bazılarını seyrettim. Ama kıyamet alameti dediğimiz bizzat hadislerde geçen alamet anlamında kullanılan eşratus sa'a Kur'an'da geçiyor mu? Yani kıyamet alametleri tabiri Kur'an'da geçiyor mu? Ben de bu yönde araştırma yaptım. Kur'an-ı Kerim'de Muhammed Suresinde on sekizinci ayette tam da aynı kelime kullanılıyor. Yani kıyamet alametleri kelimesini, kavramını biz boşuna kullanmıyoruz. Kur'an'dan almışız bu kavramı. Dolayısıyla bu boşuna beklersiniz, alamet yoktur, Kur'an'da böyle bir şey yoktur demenin de Kur'an bilgisinin zayıf olduğunu gösteriyor. Beraber okuyalım burada isterseniz. Önce Türkçesinden okuyalım, sonra kelime olarak da karşılığını göstereyim. Bu müşrikler iman etmek için ille de ansızın kopuverecek kıyameti mi bekliyorlar? Çünkü kıyamet ansızın gelecek biliyorsunuz. Bir anda gelecek. Onun için sa'a denmiş. Yani biz kıyamet diyoruz, e, ayağa kalkmak, kainatın kozmik düzenin bozulması, her şeyin yek, e, yekdüze olması, onlar ayrı.
Hı hı.
Ama bir de e, Kur'an-ı Kerim buna es-sa'a diyor. An, bir anlık olacak. Yine Lokman suresinde de geçiyor mesela. Estağfirullah. İnna Allahe indehu ilmus sa'a. O saatin bilgisi Allah katındadır. O an, saat Arapça an demektir. İşte bu müşrikler ille de ansızın kopuverecek kıyameti mi bekliyorlar? Oysa onun alametleri belirmiştir. Aynen burada Kur'an-ı Kerim'de Muhammed Suresi on sekizinci ayette Allahu Teala e, alamet kelimesini eşrıta keli, eşrat kelimesini kullanıyor. Fakat cae eşratuha, kıyametin alametleri geldi. Alamet.
Hı.
Eşrat nedir? Ee, kelime olarak ben derste de talebeye soruyorum. Hemen şartın çoğulu eşrat diyorlar. Şartın çoğulu değil. Şartın çoğulu şurut geliyor. Eşrat kelimesi iki kökten, biri müf-, iki müfretten geliyor. Biri eşrıta, çoğulu eşrat geliyor. Diğeri de eşrat, eşrat diye çoğul geliyor. Alametler demek. Alametler demek. Kur'an-ı Kerim alametler belirdi diyor. Hangi alametler belirdi? Peygamber Efendimiz'den önce İsa Aleyhisselam'ın peygamber olarak gelişi, Resul Efendimiz'den önceki gelişi kıyamet habercisidir.
Ahir zaman peygamberi olması peygamberin kıyamet alametidir zaten. Ki e, biraz sonra derinlemesine göreceğiz inşallah. Ben ve kıyamet böyleyiz diyor. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam parmaklarını birleştirdi. Ben ve kıyamet böyleyiz. Alametler belirdi. Ansızın başına kopacak kıyamet hala ne bekliyorlar? Saat gelip çattıktan sonra gerçeği anlamış olmaları neye yarar? Aklınızı başınıza alın, alametler belirdi diyor Kur'an-ı Kerim. Dolayısıyla kıyamet alametleri var mı? Var. Kur'an'da eşrat var. Eşrat-ı sa'a var. Resulullah Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a aynı soru soruldu. Ya Resulallah, kıyametin alametleri nelerdir? On şeyi bekleyin dedi. On tanesini sayacağız. Hatta Cebrail Aleyhisselam insan kılığında geldi. Cibril hadisi meşhur biliyorsunuz. İmanı sordu. Resulullah Efendimiz cevap verdi, tasdik etti. İslam'ı sordu. Hazreti Peygamber Efendimiz cevabı verdi, tasdik etti. İhsanı sordu. Allah Resulü cevabını verdi. En sonunda dedi ki, kıyamet ne zaman kopacak? Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam şöyle, Arapça tabiri şöyle orijinali. Mel mes'ulu anha bi aleme minessail. Soru sorulan, sorandan daha iyi, iyi bilmiyor bunu. E o zaman feahbirni an emaratiha dedi. İşte alametlerinden bana haber ver. Orada iki alamet saydı Resulullah Efendimiz. Soran Cebrail, söyleyen Peygamber Efendimiz. Neyi söyledi orada? Ee, Entelidel emetu rabbeteha. Cariyeler efendisini doğuracak. Saraydaki cariye ya da köleler efendisini doğuracak. Ve enteral hufatel urate ri'aşşâi yetatavelune fil bünyan. Fakir deve çobanları, yalın ayak baş açık deve çobanları yüksek bina yapmakta yarış edecekler. Sadak dedi, doğru söylüyorsun dedi ve gözden kayboldu. Bu arkadaşınızı arayın bulun dediler Peygamber Efendimiz. Koştular peşine, kimseyi göremediler. Ya Resulallah gözden kayboldu. O Cibril de size dini öğretmek için geldi. Şimdi orada da görüyoruz ki alametler var. Şu on alamet belirme, belirmedikçe kıyamet kopmaz diyor. Yine Kur'an-ı Kerim'de bugüne kadar henüz çıkmamış alametler sayılıyor. Ee, isterseniz üçe ayıralım kıyamet alametlerini ki öyle ayrılmış. Bir, olmuş olan alametler. Kur'an ondan bahsediyor. Yani geçmişte olanlar. İki, e, orta şu anda yaşadığımız alametler var. Üç, gelecek alametler var.
Hı hı.
Olmuş olanlar nelerdir? Mesela Peygamber Efendimizin gelmesi bir alamettir. İsa Aleyhisselam'ın gelmiş olması bir alamettir. Daha sonra geleceği nüzulü ise ayrı bir konu.
Tamam.
O ayrı bir konu. Olduktan sonra e, biz onları anladık alamet. Bir de şu anda yaşadığımız alametler var. Neler onlar? Genel, genel olarak şunlar sayılıyor orta alametlerde.
Seyircilerimizden en çok gelen sorulardan bir tanesi tabii.